Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Nilüfer Durak Astropikal Bahçem Belçika isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama bu videomu biliyorsunuz Kocaeli Kartepe'den çekiyorum ve seslendirmesini de arkadaşlar şu anda Milas Kıyı Kışlacık köyünün yamaçlarındaki bir siteden seslendiriyorum size. E, biliyorsunuz ben videolarımı Türkiye'deyken de çektim Covid sürecinde. Kendimi bırakmamak adına hep söylüyorum bunu. Ve kendi bahçemdeki saksılarımı ve sukulentlerimi tekrardan düzenledim. Çünkü biliyorsunuz sukulentleri ve kaktüsleri ektikten sonra öyle kaderine bırakmıyoruz ve yıllık bakımlarını da ya da zamanı gelmiş bakımları da yapıyoruz. Bakın bu görmüş olduğunuz saksılardaki sukulentlerin hepsi benim kendi sukulentlerim ve bahçemdeydiler. Bunlar pembe graptolar. Şu anda ışıktan biraz farklı renkte görünebilirler ama bunlar benim kendi ürettiklerim ve yetiştirdiğim sukulentlerim Kartepe'deki bahçemde ve hem formlarını tekrar düzene sokmak hem de bu balkondaki askılı saksılarımı tekrardan kullanılır hale getirmek için bahçedeki yerde ekili sukulentlerimi söktüm arkadaşlar ve bronzelerle başladım. Bronzeler de benim. Yani bu saksıda, daha doğrusu şimdiki bu saksıları yapacağım aranjmanlarda bazılarını C yıldan aldığım sukulentlerde ve e, tekrardan bu saksılarımı devreye aldım. Bu saksılarımda geçen senelerde leş kaktüs vardı. Yine opuntia vardı. E, ve e, sukulent türlerim vardı. E, Fakat geçen seneki o ağır donlarda e, ben de Belçika'daydım. E, hani onlar donmuşlar. Ben de bahçemin e, alt kısmındaki, yani bahçe kısmında yerde ve saksıda ekili olanları tekrar bu askılı saksıları yerleştiriyorum. Arkadaşlar bazılarının e, tepe çeliğini özellikle almıyorum. Çünkü ben e, bonsai formunda ya da e, böyle sarkan, benim Belçika'daki evimdeki gibi sarkan e, türleri de e, seviyorum. Türler derken yani o formda, sarkan formdakileri de seviyorum. Çünkü onların da ayrı bir görüntüsü oluyor. Bazılarının tepe çeliğini alacağım, bazılarının almayacağım dediğim gibi ve bu şekilde bu saksımın, daha doğrusu saksılarımın düzenlemesini yapmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi gayet dolgun, etli formdalar. Biliyorsunuz sukulentlerin dikimini yaparken de ya da diktiniz, belli bir zaman sonra boyu uzadı. Alt yapraklarını alarak hem onları ne yapıyoruz? Bebek olarak yatırıyoruz. Hem de budadığımız gövdede e, tekrardan yeni bebekler oluşuyor. Çünkü siz yaprakları budadığınız zaman o yaprakların e, budanan gözlerinden bebekler vermeye başlıyor.
Ve bu şekilde sukulentlerin çoğalımı olabiliyor. Çiçek dallarından da sukulent yetiştiriyoruz biliyorsunuz. Ben Belçika'daki video çekimlerimde hep çiçek dallarından yetişmiş sukulentlerimin videolarını da sizinle paylaşmıştım. Bakın şimdi Ceil'dan aldıklarımı da aralara serpiştiriyorum. Bu elimdeki varyete türü Crassula ovata Hummel. Az kalsın ismini unutuyordum ama ismi aklıma da geldi. Dediğim gibi seslendirmemiz sabahın yedisinde Milas'ın Kıyı Kışlacık köyünden güneşinin doğuşunu izlerken yapıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar herkesin evinde olan türleri de çok sevdiğim için mesela bunu da yine Ceil'dan almıştım. Herkesin evinde olan sukulentlerden. Ama benim için önemli olan sukulentin e, nadirliği ya da sıra dışı görüntüsü değil. E, hepsi benim için ayrı ayrı güzel. E, şöyle de bir durum var bakın. E, piyasada çok bulunuyor diye e, değersiz e, ünvanı verilmesini de e, ben tasvip etmiyorum. Çünkü sukulentlerin hepsinin ayrı bir karakteri var, ayrı bir rengi var. Yani ben mesela benim böyle bir alışkanlığım var. Ben bir çiçeğe baktığım zaman onun insan gibi bir karakteri olduğunu zaten farkına varıyorum ve ona mesela duruşuna göre işte olgun, genç, sert, kibar, narin, durumuna göre mutlu, sevimli, hüzünlü, karamsar, böyle kendime göre isimler veriyorum. Çünkü bendeki yaratmış oldukları ya da his, bana hissettirmiş oldukları izlenimler bu şekilde oluyor. Bakın bunun da çeliğini alacağım. Çünkü bunun sarkmasını istiyorum. Yani duruma göre karar veriyorum. Kiminin e, tepe çeliğini alıyorum, kimini almıyorum. Dediğim gibi ben e, İtalyan tarzı, yani İtalyanlar genelde sukulentleri arkadaşlar e, çok e, şey yapmazlar, budamazlar. Hatta birçok e, videolar izliyorsunuzdur ya da Instagram'da resimler görüyorsunuzdur. Sukulentler böyle aşağıya doğru sarkmıştır bir kısmı. Çünkü karakter özelliği olarak sukulentler arkadaşlar, evet rozet olarak da büyütebilirsiniz ama bonsai şeklinde de ağaç formunda da sukulentleri budayarak o forma getirebilirsiniz. Benim o formda bir graptom vardı, minyatür graptom arkadaşlar. Fakat onu ben Türkiye'de bırakmıştım. O geçen kış, yani iki sene önceki o ağır donlarda donmuş. Zirai donlarda donmuş, daha doğrusu öyle söyleyeyim, cümlemi düzelteyim. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Graptolar benim için çok farklı özellikle, çünkü ben bu sukulent hobime başlarken yine grapto ile başlamıştım. Bakın yine benim saksılardan söktüklerimi hep ben aralara yine serpiştiriyorum.
Ee, mesela şöyle söyleyeyim, e, o zamanlar e, graptolar pek yaygın değildi ve marketlerde satılmıyordu arkadaşlar. Ee, benim e, çalıştığım otomotiv fabrikasındaki bir arkadaşımın eşinin ben kapı girişinde gördüm o zaman. Ee, onlar da vakti zamanında almışlar, dikmişler, o da çoğalmış. Allah'ım gelip geçiyorum, diyorum ki ay nasıl isteyeceğim. Hayatımda da kimseden bir şey istememişimdir, biliyor musunuz? Genelde mesela komşular gelir benden her şeyi isterler, ben veririm. Ama kendim hiç böyle bir alışkanlığım olmadığı için ay Allah'ım ne yapsam ne yapsam. Bir gün böyle site içinde yürüyüş yaparken denk geldik. Ay dedim böyle böyle kız Özge dedim. Ben dedim sukulent hobisine başladım. Grapto arıyorum, hiçbir yerde bulamıyorum. Arkadaşım ne yapacağız? Aa dedi, sen dedi getir bana saksını dedi. Ben sana ekerim dedi. E, yok dedim, sen bana sadece versen yeter, ben dikimini yaparım. Yok yok dedi, sen dedi getir ben sana ayarlayacağım. Neyse bıraktım saksıyı ben. O güzelce ekmiş getirdi bana bir saat sonra. Ama var ya o kadar mutlu olmuştum ki anlatamam size. Yani insanların gerçekten bu hobiyi yapan insanların kendinden böyle bir şeyler katarak ekip dikip vermesi bizi ya da beni o kadar çok mutlu etmişti ki o zaman. Demiştim ki bu sukulent yetiştiren ya da hobisi olan herkesin belli bir karakteri var. Ve gerçekten aynı karakterdeki ya da aynı düşüncedeki insanlar bu hobiye e, yapıyorlar. E, neden derseniz arkadaşlar bakın, siz hangi enerji kanalındaysanız o enerji kanalındaki insanlar sizi bulur. Çünkü aynı kanaldasınızdır. Ve e, şu da çok doğru, e, hani bir insanın elinden her şey tutar e, diye bir terim vardır ya bizim halkımız tarafından söylenen. Bu işte o kişinin e, enerjisiyle alakalı. Çünkü siz e, beynimizde üretmiş olduğumuz o beş voltluk elektrik aslında bizim kendi e, pozitif ya da negatif elektriğimizdir arkadaşlar ve kesinlikle şu bilgi de çok doğru. Hani hep evlilik programlarında denir ya, yok elektrik aldım elektrik alamadım. Bu birçok kişi arasında da alay konusu olmuştur ama bu çok doğru bir şey teknik olarak ve bilimsel olarak. Sizin yapınız, yani karakter yapınız neyse arkadaşlar ona göre enerji ve elektrik üretirsiniz ve o dokunduğunuz her şeye geçer. Nazar da böyle bir şeydir. Ee, ve arkadaşlar nazar hurafe değildir. Ee, onu da söyleyeyim ben size. Nazar da psikolojik anlamda e, kötü enerjinin karşı tarafa güçlü bir şekilde yansıtılmasıdır. Bunun için de e, mavi boncuk arkadaşlar şundan dolayı takılır. E, o kötü enerjiye sahip olan kişinin dikkatini çekip o kişi devamlı oraya baksın ve o, o kötü enerjiyi mavi boncuk alsın diye arkadaşlar. Bakın yani bunlara hurafe demeyelim. Bunlar bilimsel olarak Gerçekten inanılan, bilinen ama maalesef toplumsal baskılardan çıkıp kimsenin açıklayamadığı şeyler, ama biz bunları hep eğitimlerde gördüğümüz için ben size gönül rahatlığıyla bunları söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sukulentlerimi ekmeye devam ediyorum, görüyorsunuz. Ceyhil'den aldıklarımın formları daha rozet şeklinde, benimkiler daha farklı. Bakın bu e, şeyleri de aldım. E, krasuluları da aldım. Bunlar minik minik. Onları Migros'tan almıştım. Benim evimin yakınında Migros, A yüz bir, Bim, Şok, tüm marketler var. Ee, ama ben arkadaşlar gidip oralardan çekim yapmıyorum. Ee, zaten çekim yapan arkadaşlar var marketlerden. Ee, dolayısıyla benim e, hani biraz daha farklı tarzım, öyle söyleyeyim. Bahçemdeki zaten sukulent ve kaktüslerimin hem e, bakımlarını yaparken hem de günlük bahçe işlerimi yaparken videolarımı çekiyorum. O yüzden de hani içerik e, bulmakta çok sıkıntı yaşamıyorum. Ya da hani marketlere de hani gitmeye de vaktim yok, öyle söyleyeyim size. Belçika'dayken gittiğim marketlerden ara ara görüntüler alıyorum. Çünkü oradaki marketleri sizler de görün istiyorum. Yurt dışındaki çiçekler nasıl satılıyor, bakımları nasıl yapılıyor, nasıl bir çiçek satım kültürü var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum ki hep birlikte genel kültürümüz şekillensin, artsın diye. Çünkü şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ee, hani yaşamakla hani görmek arasında ya da kulaktan duymak arasında bazen farklar oluşabiliyor. Çünkü Avrupa'da birçok şey sizlere anlatılandan bambaşka. Yani benim kendi şahsi fikrim, tabii ben hep size söylüyorum, iş nedeniyle birçok dünya ülkesini gördüm ama şunu söyleyebilirim. Kesinlikle Avrupa'daki yaşam, güzel bir işiniz varsa çok güzel, öyle söyleyeyim. Ve çiçek kültürü, her şeyi bambaşka, çok güzel. Buradan da bunu tekrar değinmek istedim. Çünkü ben marketlerdeki çiçeklerin durumunu içler acısı görünce çok üzüldüğüm için de bunu belirtmek istedim. Ben bahçemi yavaş yavaş düzenlemeye başladım arkadaşlar. O, o videoları da çektim ama henüz yayına almadım. Onları da alacağım. Bu saksılarımı bakın burada konumlandırıyorum ben. E, diğer saksımda opuntiyan vardı. Onun yanına da leş kaktüsleri diktim. O şekilde tekrar balkonuma konumlandırdım saksılarımı. Bakın yine eskisi gibi balkonumu sukulentlendirdim. Ee, bakın burası yine sabah güneşi alıyor. Ve e, inşallah bunlar da burada güzel bir şekilde büyüyecekler ve e, inşallah seneye geldiğimde de onları mutlu mesut göreceğim. Çünkü bu saksılarımdan bir tanesinde yakut kolyem vardı ve aşağıya doğru yaklaşık iki metre kadar uzamıştı. Ee, İnşallah tekrardan ektiğim yakut kolyeleri de orada çoğalsınlar, uzasınlar, büyüsünler. Sevgiyle yani böyle tekrar eskiyi canlandırmak istedim bahçemde.
Dediğim gibi e, Türkiye'deki marketlerdeki çiçekler için çok üzüldüğüm için de bu konuya değinmek istedim arkadaşlar. Bakın çok güzel şeyler aldım. Sukulentler tekrar diktim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelirken iyilik yapanlarınız bol olsun. Kendinize dikkat edin. Beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Kendiniz için bir şeyler yapın. Hoşça kalın.